Merhaba kıymetli öğrencilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi karma test üç ile yolumuza devam edelim bakalım. Şekildeki kapalı kap yarı yüksekliğine kadar sıvı ile dolu iken sıvının kabın tabanına yaptığı basınç P'dir. Sıvı basıncı P'ymiş. Bu da zaten sıvının yüksekliği H D G'dir. Çarpı yoğunluğu çarpı G. Peki kabın yatay yüzeye yaptığı basınç kuvveti. Bakın kabın yüzeye yaptığı basınç kuvveti derse burada katı basıncı, basınç kuvvetinden bahsediyoruz demektir. Ve bu basınç kuvveti de kabın ağırlığıdır. Ona da G diyelim. Şimdi kap ters çevrildiğinde kabın ağırlığı değişecek mi? Değişmeyecek. O zaman F'in değişmeyeceği çok açıktır. Ama sizler eğer kabı ters çevirirseniz bu durumda içerideki sıvı yüksekliği artacaktır. Neden? Çünkü kap bu sefer şu şekilde duracak. Ve daha geniş bir yerden siz bunu daha dar yere aldığınız için şuradaki H yüksekliği ne olacak? Artacak. H artınca da basınç da otomatikmen artacak. Yani P artar, F değişmez. Cevabım Bursa geçti. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapalı kapta X gazının basıncı P X, K noktasındaki sıvı basıncı ise P K'dır. Kap tabanına bağlı olan ipin kesilmesiyle ulaşılan son denge durumda P X ve P K değişimi için ne söylenebilir? Şimdi canım arkadaşlarım bu ipi kestiğiniz zaman tahta yukarı çıkacak. Çünkü D su büyük D tahta demiş. Tahta biraz yukarı çıkacak. Yani X gazının olduğu yerde de belli bir hacim kaplayacak. Ancak şöyle düşünebilirsiniz. Bu tahtanın kap içerisinde kapladığı hacim V kadardır. İpi kesseniz de böyle, kesmeseniz de böyle. E, suyun hacmine de V diyelim. E, suyun hacmi de değişmeyeceği için bu tahta bu kabın neresine giderse gitsin X gazının hacmi de yine aynı kalmak zorundadır. E, bu durumda X gazının hacminde herhangi bir değişiklik yapmıyorsanız e, bu durumda P X gazının basıncı hiçbir şekilde ne yapmayacak? Değişmeyecektir. Ama bu tahta yukarı çıktığında sıvıda işgal ettiği yerin bir kısmını artık gazda edince sıvı seviyesi ne olacak? Aşağıya düşecek. Bu durumda K tabandaki, K noktasındaki sıvı basıncı P eşittir H T G'ye göre H biraz azalacağı için basınç da ne olacak? Birazcık azalacak. Yani cevabım Edirne geçtim. Soru hangisi açık hava basıncının varlığını gösterir diyor. Ağzına kadar su dolu bardağın üzerine kağıt kapatılarak ters çevrilin diye suyun dökülmemesi. Evet, aşağıdan yukarıya açık hava basıncı vuruyor ve su dökülmüyor. Doğrudur. Ağzı kapalı teneke kutu içindeki havanın pompayla boşaltılınca teneke kutunun yamulması. Evet, örneklerde bunu çokça vermiştik. Üzeri ince zarla kaplı cam fanustaki havanın boşaltılması sonucu zarın patlaması. Evet, yine açık hava basıncının bir varlığını gösteren bir şeydir. Geçtim. Dördüncü soru var. Ya K, L ve M noktalarındaki basınçlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Al abi su, yani sıvı dengede mi dengede, durgun mu durgun, akmıyor mu akmıyor. E o zaman şuradan E B C çizeyim.
Şu noktayla şu noktanın basıncı birbirine eşittir. Ya da şöyle de söyleyebilirim. Şuradan da bir tane E B C çizebilirim. Bu noktayla bu noktanın basınçları birbirine eşittir. Buradan P L'nin P K'dan büyük olduğu çok açıktır. Şuradaki P L buraya da eşittir değil mi eş basınç çizgisi? E, P M bundan daha derin olduğu için o halde P M de P L'den büyüktür. Cevabım ne olmuş olur? M L K'dan A'da. Evet, karma test üç de bu şekilde. Hadi gelin karma test dörde geçelim. Eşit bölmelere ayrılmış şekildeki düzgün kesitli kap sabit debili su akıtan muslukla tamamen dolduruluyor. A noktasındaki sıvı basıncının zamanla değişim grafiği hangisi gibi olabilir? Hadi gelin ne yapalım? Biz bu grafiği çizelim. Üşenmeyip biz yapalım bunu. Bakalım cevap şıklarında hangisi olacak? Burası basınç, burası zaman. Şimdi her bir bölmenin T sürede dolduğunu varsayarsak toplam yedi T sürede bu kap dolacaktır. O zaman T, iki T, şöyle üç T, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bakın şu birinci bölme dolduğunda T sürede dolacak. Yükseklik H olduğu için birinci bölme dolduğunda yani T süre geçtiğinde basıncım H T G olacak. İşte o H T G'ye de P diyeyim ben. H T G eşittir P olsun. Bu durumda P. O halde T süre sonunda benim grafiğim şu şekilde olmak zorunda. Böyle. Şimdi canım arkadaşlarım şu iki bölme ne kadar sürede dolacak? iki T sürede dolacak ve yüksekliğim iki H olduğu için toplam üç T süre sonunda benim basıncım iki P'ye gelmiş olacak. Yani üç T süre sonunda benim basıncım iki P. Grafik şu şekilde oldu. Sonra buradan devam ederken buraya akacak su. Dolayısıyla T süre e, basınç hiçbir şekilde değişmeyecek çünkü yükseklik değişmeyecek. O zaman dört T'ye geldiğimde basıncım yine ne olacak? Aynı kalacak. Şu şekilde dört T'ye geldiğinde. Sonra canım arkadaşlarım artık burada dolduktan sonra üç bölme kaldı. Bu üç bölme de ne kadar sürede dolacak? üç T sürede, yani yedi T süresince nereye gelecek benim basıncım? üç P'ye gelecek. Yani kısaca benim grafiğim işte şöyle bir şey canım arkadaşlarım. Bu da zaten neye benziyor? Bursa'ya benziyor. Geçtim. İkinci soru, günlük hayatta basınçla ilgili hangileri Pascal prensibinin günlük hayattaki uygulamalarıdır? Hidrolik fren olsun, hidrolik direksiyon, kepçe kolları, bunların hepsi Pascal prensibinin günlük hayattaki uygulamalarıdır. Örneğin kolu bir itiyorsunuz, e, sıvı sıkışamadığı için e, direkt basıncı niye, nereye iletiyor? Diğer tarafa iletiyor. Dolayısıyla diğer tarafta kepçe hareket ediyor gibi mesela. Bunların üçü de Pascal prensibinin günlük yaşamdaki örnekleridir. Geçtim. Aynı cins maddeden yapılmış içleri dolu katı cismin dik kesitleri şekildeki gibidir. Yatay zemine yaptıkları basınç. Abi direkt katı basıncı. Katı basıncını hatırlayınız. Eğer cisim düzgünse direkt H T G'ydi. Bakın P bir ve P dört birbirine eşit. Çünkü niye? Bunlar düzgün oldukları için direkt basınçları eşittir H T G. Ama dikkat edin ikinci şekle. Eğer ikinci şekil şöyle olmuş olsaydı, Şöyle. Yani bu da düzgün olmuş olsaydı bu da H D G olacaktı. Ama şu kırmızıyla taradığım yerler buna ne yaptı? Ekstra bir yük bindirdi. Dolayısıyla basınç arttı. O zaman P iki H D G'den büyük olacak. E benzer şekilde P üç de bunlardan küçük olacak. Çünkü neden? Bu sefer de P üçü şu şekilde çizeyim. Eğer şöyle olmuş olsaydı, yani buralarda da şu taradığım yerlerde de ağırlık olsaydı H D G olacaktı. Ama bunu ne yapmışlar? Tıraşlamışlar. Yani ağırlığını azaltmışlar. Bu durumda P üç de azaldı. Yani cevabım Bursa olmuş oldu. Geçtim. Dördüncü ve son soru. Şekildeki sistemde X borusu Y'den, Z borusu da T'den kalındır. X borusundan basınçlı hava gönderilince Z ve T borularında D bir, D iki öz kütleli sıvıların yükseklikleri eşit oluyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Bak, buradan havayı gönderdin. Burada kesit alanı büyük olduğu için hava nedir? Daha yavaştır. Bu Y'ye geldiğinde hava daha hızlıdır. Çünkü kesit alanı daralıyor. Hızlı olan yerde basınç az mıydı? Azdı. O zaman buradan vurana P dersem, buradan vurana iki P diyeceğim. Heh, şimdi gelin abi. Şuradan bir E B Ç çizecek olursam şu noktayla şu noktanın basınçları birbirine eşit mi? Evet. Bu noktada ne basıncı var? Açık hava basıncı var. O zaman yazıyorum bak. P sıfır eşittir. Bu noktadakini yazıyorum. H D bir G artı bir de yukarıdan iki P. Şimdi diğer şekle geçiyorum. Buradan da bir E B Ç çizerim. Şu noktayla şu noktanın basınçları eşit. Buradan P sıfır vuruyor. O halde şu noktanın basıncı da P sıfıra eşitse bunlar birbirine eşit. H D iki G artı P. İşte beni ilgilendiren kısım burası. E şimdi bu denkleme göre H D iki G'nin H D bir G'den daha büyük olduğu ortadadır. O zaman H D iki G büyük, H D bir G ise H'lar G'ler gitti. D iki büyük D bir çıktı. O zaman iki doğru, üç yanlış olacak. Birinciye bakacak olursam X'teki havanın hızı Y'dekinden küçük. Evet bak X'de daha yavaş. Bu da doğrudur. O zaman benim cevabım bir ve iki canım arkadaşlar. Evet, karma test dördü de bitirmiş olduk. Hadi geçelim karma test beşe. Şuraları silelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan K L M borularından K ve M boş, L'nin ise tamamı cıvayla doludur. Başlangıçta açık olan X musluğu kapatıldıktan sonra açıkmış. Demek ki burada artık hava var. Sonra burayı kapattık. Tamam. Y ve Z muslukları açılırsa son durumda K L M borularındaki cıva yükseklikleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi parantez içinde demiş ki L'nin tabanındaki sıvı basıncı açık hava basıncından büyük. Şimdi bak burada hava olduğu için buradan bir açık hava basıncı vuruyor artık. Orada da açık hava basıncına eşit bir hava var. Sonra buradan da P sıfır vuruyor. Şimdi buradaki sıvı basıncı ve buradaki sıvı basıncı açık hava basıncından büyükse siz bu muslukları açtığınız anda buradaki basınç daha büyük olduğu için buradan buraya ve buradan buraya sıvı akışı olacak. Yani kısaca kısaca dengeye gelene kadar sağlı sollu ne yapacak? Sıvılar yükselecek. Buraya kadar anladık. Şimdi, şimdi gelin Belli bir yüksekliğe kadar çıktılar ama ne, ne kadar yükseldiler onu bilemiyorum. Şöyle çizdim. Bunlar farklı yükseklik olduğunu varsayın. Şimdi buradan açık hava basıncı vuruyor. Şimdi burada boşluk var. Çünkü sıvı oradan e, ne oldu? Aşağıya doğru düştü. Orada boşluk var. Burada da sıkışmış hava var. Şimdi orada P sıfır vardı. Sıvı oradan yükselince P sıfırı ne yaptı? Oradaki havayı sıkıştırdı. Dolayısıyla P sıfıra ben P dersem burada sıkışmış havanın basıncına iki P demem lazım. Çok önemli. Çok çok önemli. Burası boşluk olduğu için burada herhangi bir basınç yok. Burada sıfır. Şimdi gelin E B C'yi çiziyorum. X, Y, Z. Ya da ne? Ee, K, L, M pardon. Şimdi K için çalışıyorum. Bak şimdi. H K D G artı yukarıdan iki P eşit olacak H L D G'ye, başka bir boşluk olduğu için herhangi bir şekilde basınç yok. Eşit olacak H Z D G artı bir de yukarıdan ne vuruyor? P sıfır vuruyor. Ya şu G'ler ve D'ler hepsinde aynı ya. Hadi onları hiç yazmayayım. H K artı iki P eşittir H L eşittir H Z artı P sıfıra P demiştim burada. E şimdi buraya göre canım arkadaşlarım H L'nin en büyük, sonra H M, ondan sonra da H K olduğu çok çok açıktır. Yani cevabım Adana. H L büyük, H M büyük. Şurası M olacak, Z yazmışım bak. H M büyük, H K. Geçtim. Böyle bir soru var. Şekildeki eşit taban alanlı aynı kaplarda aynı yükseklikte D özkütleli sıvılar varmış. Bu kaplara eşit hacimlerde yine aynı sıvıdan taşma olmayacak biçimde konulursa sıvıların kap tabanlarına yaptığı basınçlar arasındaki büyüklük ilişkisi ne olur diye soruyor. Şimdi canım arkadaşlarım bakın. Burada daralan bir kap var. Siz buraya V hacminde bir sıvı koyarsanız diyelim ki şuraya kadar çıktı. Burada genişleyen bir kap olduğu için V hacminde bir şey koyarsanız daha az yükselecek. Burada da ikiye göre biraz fazla yükselecek ama üçe göre daha az yükselecek. Çünkü üçte daralma söz konusu. Bu durumda P üç büyük, P bir büyük, P iki olduğu çok açıktır. Yani cevabım Denizli. Geçtim. Açık hava basıncının ölçüldüğü bir yerde civa sütununun yüksekliği şekil birdeki gibi yetmiş altı santimetre olarak bulunuyormuş. Aynı yerde ve aynı koşullarda, burası çok önemli. Yapılan şekil ikideki deneyde civa sütununun yüksekliği yetmiş dört oluyormuş. Bu azalmanın sebebi ne olabilir diye soruyor. Hadi bakalım. Cam borunun içine hava kaçmış olabilir. Evet, buradan hava kaçarsa bu cam borunun içine, buradan da bir P gelir ki burayı ne yapar? yetmiş altıdan yetmiş dörde çekebilir. Yani şura ve şura E B Ç olarak düşünürsen yetmiş dört C M H G Artı bir de P eşittir P sıfır. Ama burada öyle değil. Burada sadece yetmiş altı eşittir P sıfır var. Dolayısıyla evet içeriye biraz hava kaçmış olabilir. Doğrudur. İki, dış basınç azalmış olabilir. Hayır, bu doğru değil. Çünkü aynı yerde ve aynı koşullarda dış basınç niye azalsın? Kesiti farklı bir boru kullanılmıştır. Bunun kesiti, borunun kesitiyle hiçbir alakası olmadığını daha önce zaten konuşmuştuk. Geçtim. Dördüncü soruya geldik. İçerisinde su ve gaz bulunan şekil birdeki dört S ve S tabanlı alanlı kapalı kap şekil ikideki gibi ters çevriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Gaz basıncı değişmez. Evet, gaz basıncının değişmesi için hacminin değişmesi lazım ya da sıcaklığın değişmesi lazım. E, suyun hacmi değişmiyor. O zaman gazın hacmi de değişmez. E, gazın hacmi değişmiyorsa basıncı da değişmez. İki, kap tabanındaki sıvı basıncı artar. Evet, doğrudur. Çünkü bu durumda suyun seviyesi daha yüksek bir şekilde olacak birincisine göre. Dolayısıyla basınç artacak. Kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti azalır. Evet, bu da doğrudur. Çünkü burada aşağıya doğru suyun ağırlığı var. Bir de şu yan duvarların baskısı var. Dolayısıyla basınç kuvveti bu üçünün toplamı. Ama burada aşağıya doğru suyun ağırlığı var. Yan duvarların yukarı doğru olduğu için basınç kuvveti burada düşecektir. Bu da doğrudur. Kap tabanındaki toplam basınç artar. Şimdi şuradaki basınç ne? H D G olsun. Artı bir de P gaz. Şimdi bu şekilde olduğu zaman burada gaz var. Buradaki sıvı seviyesi yükseldiği için iki H D G artı P gaz değişmediği için P gaz bu durumda kap tabanındaki toplam basınç da artar. Doğrudur canım arkadaşlarım. Yani hepsi doğru. Evet, e, karma test beşi de bitirmiş olduk. Bu videomuzu da burada tamamlayalım. Kendinize çok iyi bakın gençler. Ailelerinize selamlar, hürmetler, gözlerinizden öperim.